Emperyalistlerin analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir. Cumhuriyet...
Alan da belli.
Aynen.
O zaman kolay ya.
Alandan çıkmıyor. Ben denedim.
Niye? Ne senin gibi bir insan.
Geri al. Geri al.
İlginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Ağlalı Efe Hazretleri'nin dediği gibi Erzurum kilidi milki İslam'ın.
Kürt aşağı, Kürt yukarı. Al sana bir Kürt. Al sana bir Kürt daha.
Kim soracak abi?
Efendim.
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Kök.
Şahsın el kol hareketleri yaparak bırakın lan beni ibneler.
Malatyalı Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin, yaranı arzularsın diye. Evet, biz nadanı terk ettik, işte yaranı bulduk. Farkımız bu. İşte yaranı bulduk. Yaran burada. Ama bunlar bulamıyor. Sıkıntıları orada.
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla.
İktidara tekrar hevesleniyor. Yoksa altı milyon insafsız, insanın insafsız.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan ana... Söylemeyeyim, gerisini söylemeyeyim.
Sevgili Zondukla, Zondukla, e, Zond, <laughs> Zonguldaklılar, niye böyle oldu?
Spor Toto Süper Lig'inin bitiminde iki hafta kala şampiyon, şampiyon, şampiyonluğa ulaşan Galatasaray Futbol Kulübümüzün
Sevindi. Yok ya. Nereden bileyim sevindiğini? Hadi bir taklat da göreyim bak.
Ne başkanıydı?
Yazıyor burada, tamam.
Bakanımız da Gençlik Spor Bakanı. Vay kral.
Geldim gün bizde.
Nerede?
Evde.
Sizin evde.
Damda biz yatıyoruz valla mükemmel. Hava değişiyor.
Biri var mı? Nerede kral? Siz de onu
Dün oldu.
Daha iyi yani, değil mi?
Öyle.
Beni gördün değil mi sen?
Tam bu tipik alıyor gördüm. Tamam öyle be. Az önce bana da dedi. Salih Pancar ne yapıyorsun? İyi kardeşim.
Mezarlar çok bakın.
Bezirganısın.
Evet.
O kadar.
Kemalizmi savunacak.
Ha, sen Kemalistsin, ben komünistim.
Kemalist devrimi savunacak.
Hadi bakayım.
Bırak palavrayı.
Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin.
Sensin dönek.
döneksin. Döneksin.
Terbiyesiz herif.
Sen sı- sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan ettin mi?
Beyefendi sen ne dedin?
Yetmiş iki yılda. Evet.
Sen on iki Eylül gel, on iki Eylül geldiği için.
Göreceksin, göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Doğu.
Aa bak.
Doğu.
Savunmadım. Çıkar göster.
Doğu.
Ver göstereceğim.
Doğu, rahat ol.
Ahlaksız adam.
Alçak. Kuş.
Terbiyesiz.
Lütfen beyefendi.
Yapmayın. Yapmayın. Ahlaksızsın.
Laf etti bal kabağı, koy tabağa ye tabağa.
Masaya çık tepin istersen.
Kış geliyor. Yani winter is coming.
Ya bir sus mübarek adam. Derdimi anlatayım bir sus. Ya bir sus be. Allah'ın belası adam bir sus be.
Kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ne hortumu? Kanalizasyon borularını bağladılar.
Hazreti Muhammed olmasaydı, ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan.
Bizden sonra Fransızlar geliyor da Fransızlar ara sıra boş konuşuyor. <laughs> Diplomatik bir sıkıntı olmaz değil mi?
Yani ikide bir sen git çiçek sula diyorlar. Ama çok çiçek sula, çiçek sula. Hayır varsa çiçekleri gönderin sulayayım dedim. Ne diyeyim yani? <laughs> Hayır burada, hayır yani arkadaşlar yani hep bunu böyle üzerime gelmemde bir anlam var mı?
Nerede bu ordu? Nerede bu ordu? Nerede bu ordu?
Diye yalan söylemem. Ben beş vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür on beş yaşından beri cuma namazı kılıyorum.
Maşallah. Harikasınız hanımlar, harika. Ee, İstanbullular, vatandaşlarımız bilsin. Biraz teknolojiyle aram iyidir.
Türkiye'nin en büyük su projesini yapıyoruz. Dağları deliyoruz. Ferhat'ın Şirin'i sevdiği gibi.
Akdeniz, Beyaz Deniz yani White Sea olarak adlandırılır.
Yahu sinirini bozmadığım insan kalmadı. Yakında Trump da bana geçirir, tweet atarsa hiç şaşmayacağım.